Arkadaşlar bugünkü etkinliğimiz makarna boyama. Bakalım ne yapıyorlar? Merhaba, nasıl gidiyor?
Güzel.
Eğleniyor musunuz?
Evet.
Berkay'a bakalım. Berkay, siyah mı boyuyorsun oğlum?
Hep
Elini al da boya anneciğim.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Minelsu guaj boyayla boyuyor. Makarnalarımızı boyayıp
Fırına mı vereceğiz?
<laughs> ipe takıp kolye yapacağız.
Ben de fırına vereceğiz sandım.
<laughs> Komiksin Minel.
İşte.
Boyasana oğlum. Evet arkadaşlar, evin en küçük üyesi Sevda Su. Sevda Su. Boya bakalım anneciğim.
Sevda.
Wow. Önce boyaya vuruyor sonra. Kızım önce suya vurup sonra boyaman lazım. Anneciğim ne yapıyorsun ya? Aa. Bu kız çıldırmış olmalı. Wow.
Çıldıran kıza wow mu dedim ya.
Sevda Su. Sevda Su suyu renklendirmeyi daha çok sevdi galiba. Kızım makarnayı boyasana, daha bir tane bile boyamamış ya. Aman Allah'ım. Ay. Niloş'um sen kaç tane boyadın annem? Boyuyor musun hala? Çok merak ediyorum kolyelerimizi. İlk kolyeyi kime yapalım? Anneye mi yapalım yoksa? Kime yapalım Minelsu?
Ben de Sevda'ya o evin en küçüğü.
Sevda Su'ya mı yapalım?
Benim arkadaşlar bu arada benim renklerim daha canlı oluyor. Var mısınız baksanıza total.
Evet, Minelsu'nun boyası guaj boya olduğu için daha renkli oluyor.
Daha ışıl ışıl bir şey yok.
Berkay'ım. Vay, Berkay boyamış bile. Harikasın.
Birkaçını ben boyadım ama.
Belinay. O dudaklar ne öyle Belinay?
Evet arkadaşlar, Sevda Su hala renklendiriyor suyumuzu ve doymadı arkadaşlar, doymadı. Kızım, bence makarnayı renklendirmen lazım, suyu değil. Ay Sevda.
Arkadaşlar bu arada elim hep boya oldu. Ben de.
Evet.
Ben de.
Tabii ki boya olacak. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz dört kardeş bir gayretle çalışıyorlar. Etkinlik yapıyorlar ve sonucunda takacakları kolyeyi çok merak ediyorlar, değil mi?
Valla ben buradaki renklerin hepsini yapacağım. Siyah bile olsa. Beyaz bile olsa, sarı bile olsa hepsini. Makarna zaten sarı da. Anne bak benimki.
Vay, harikasın Belinay.
Bak sen.
Süpersin Berkay.
Aa, arkadaşlar yanlışlıkla tırnağımı boyadım.
Harikasın Sevda Su. Süpersiniz.
Ben şu anda tırnağımı boyadım arkadaşlar. Arkadaşlar şu tırnağın haline bakın. Boya sürmüş gibi oldu.
Oo evet. Gerçekten de oje kadar canlı guaj boyamız var.
Üstüme sildim. <laughs> Evet. Ne yapayım, her yerim boya olmuş. Ve peçete getireyim. Şunu şuraya koyalım da. Elinizi, eliniz boya aldığında silersiniz, tamam mı? <laughs> Şöyle ressam gibi. Ah ah. Yandan yandan.
Arkadaşlar size bir sır vereyim. Berkay boyadığı makarnaları yiyecek zannediyor. Çok iştahlı boyuyor. Evet oğlum, evet, elini de boyamış. Minel, kardeşine peçete verebilirsin anneciğim.
Makarnalarımın üstüne düştü.
Çocuklar eliniz boya olacak, tamam. Boya yapıyorsunuz anneciğim. Aa. Evet arkadaşlar, bu çocuklar çok pimpirik. Ellerine su değdiğinde ya da bir, e, bir şey bulaştığında illaki silecekler. Silmezse olmaz. Olmazsa olmazları yani.
Valla benim elim böyle. Kanıyor.
Minelsu alışkın olduğu için hiç takmıyor.
Benim elim kanıyor arkadaşlar. Kanıyor. Çok acıyor.
İsterse kafası boya olsun, hiç umurunda değil Minelsu'nun. Hatta okuldayken olmuştu bile.
<laughs> Okuldayken bizim koridorlarımız boya, boya, boya diyorum.
Bakalım neler yapıyorlar.
Ben bayağı bir kırmızı yaptım.
Vay, Berkay'ın boyadıkları makarnaya bakın arkadaşlar. Harikasın Berkay, süpersin. Süper, bir de o makarnayı elinde tutsan daha süper olacak ama. Makarnaya işkence çektiriyor şu an arkadaşlar. <laughs> Sevda Su. Sevda Su hala boyaları suyun içine katıp onun renginin çıkmasını seyrediyor, izliyor, hoşuna gidiyor. Evet arkadaşlar. Evet.
Benim yaptıkları çok güzel yaptı. <laughs> Fark ettiniz mi arkadaşlar?
Harikasın Belinay.
Berkay'ın yaptıkları hep koyu renk. Benim rengi açık işte koyu.
Vay vay, Belinay'ın yaptıklarına bakın arkadaşlar.
Aa bakın şu siyahı çok beğendim özellikle.
Harika yapmış gerçekten de.
Bu siyah, bu siyahı çok beğendim.
Ben yaptım onu.
Çok özen göstermiş.
Ben yaptım o siyahı.
Aferin sana bebeğim.
Çok güzel yapmışsın Belinay.
Kutluyorum seni.
Kutluyorum, hep böyle güzel yap, tamam mı?
Berkay yapmasın sen yap tamam mı?
Wow. Purple'ı da güzel yapmış. Mora bakar mısınız arkadaşlar? Mor makarna. Vay vay vay.
O lacivert. Bununki biraz soğuk olduğu için kötü.
Belinay tadına da bakıyor. <laughs> Hayır.
Tadı bak çok kötü.
Beloş'um çok suya batırmadan yap anneciğim. Rengi daha güzel çıkar, tamam mı? Tamam mı fıstığım?
Bakın ablanızınkine.
Bakın ablanızınkine. Kırmızılar tamam galiba. Şimdi hangi renge geçeceksin Minel'cim?
Şimdi hangi renge geçeceğim biliyor musun? Şimdi, şimdi, ah, şimdi, şimdi en sevdiğim renge geçeceğim.
Evet, hangi renk acaba? Yoksa ilk kolyeyi annenize mi yapsak?
Orta renge geçeceğim. Orta en sevdiğim ama en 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 sevdiğim orta renge geçiyorum.
Orta renk. Orta renk ne neymiş?
Ne? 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 <laughs> Çıkarım.
Yani ortadaki renk demek istemiş Minelsu.
Hayır, ortadaki renk demek istemedim.
Ha, orta renk, ara renk midir bu?
Hayır. Bu benim orta en sevdiğim rengim. Maviş. Maviş bakın burada. Mavi. Berkay'ın yaptıkları bir garip arkadaşlar.
Şarkı yapalım mı hep beraber?
Evet.
Boya, boya, makarnanı boya.
Boya, boya, makarnanı boya.
Boya, boya, makarnanı boya.
Benim
Boya. Sen de boya, sen de boya, hepimiz boyayalım. Kolye yapalım, kolye yapalım.
kolye yapalım.
Makarnalarımızı sarıya boyayalım. Kırmızıya, maviye, yeşile, turuncuya. Rengarenk, rengarenk kolye yapalım.
Boynumuza takalım.
Minelsu ablamızın fırçasındaki boya geçmesin.
<laughs>
Çünkü geçmiyor.
Minelsu ablamız çok tatlı ya. Her hali.
Geç boya geç. Allah cezanı ver.
Her hali çok tatlı diyecektim. Birden cadıya dönüştü arkadaşlar. İnanmıyorum. Bu benim Minelsu'yum olamaz. Oh my god.
Evet arkadaşlar, maviye geçiyor.
Harikasın Beloş'um.
Mavi biraz soğuk mu görünüyor? Anne neyse? Şurası olmamış kızım, bak şurası.
Evet. Berkay bir
Anne bu ne?
sanat ortaya koyuyor benim oğlum.
Anne bak benim mavi.
Tamam anneciğim, sen kendi boyandan yap. Berkay kızıyor galiba.
Anne mavi.
Mavi, evet.
Benim boyam mavi.
Evet arkadaşlar, Berkay pür dikkat. Pür dikkat.
Arkadaşlar size bir şey gösterebilir miyim? Bakın. Arkadaşlar bakın.
Ve o kadar narin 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 yapıyor ki makarnalarını incitmeden.
Bakın bu, bu kırmızı takım. Bak arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu mavi takım. Mavi takımın bir tanesi var. Bunlar grupça ama mavi takım daha bir tane.
Evet, ama mavi de çok canlı oldu biraz, öyle değil mi?
<laughs> Evet. Evet.
Bence çok canlı.
Anne.
Efendim? Anneciğim ellerim boya olacak normal. Berkay ne yapıyor? <laughs>
Evet.
Ne yapıyorsun oğlum? Çok yakından boyamayı tercih ediyor.
Evet. Anne ya.
Evet arkadaşlar, Beloş'uma bir peçete ulaştıralım. Evet, buyurun hanımefendi.
Evet, ikinci tenkesi daha geliyor.
Sevda Su. Sevda Su.
Anne anne isteyeceğim.
Bugünkü etkinliğimiz su boyama değil Sevda Su. Bugünkü etkinliğimiz makarna boyamaydı. <laughs> Sevda. Kızım. Ah çocuğum ya. Kızım su boyama değil.
<laughs>
Yok kızım yok, şeker değil o, bak yiyecek. Evet yiyecek arkadaşlar. Ha, sakın sakın Sevda Su.
Bu arada bunlar beyazı yok.
Berkay'ınkinde var gibi görüyorum.
Erkekinde sosu var, bunlarınkinde de turuncu beyaz var. <laughs> Turuncuyu çevirmişler beyazını. Ay bunlar yıllar önce benimdi.
Ay. <laughs>
Evet Minel'cim.
Uy.
İki tane mi mavi boyadın?
Evet, daha iki tane boyadım. Üçüncü teneke de geliyor.
Vay vay, çok güzel. Hepsi harika oluyor. Ama Berkay hep siyahtan gitmiş atom. Kendine siyah kolye yapacak galiba. Oğlum. Erkekler renkli kolye takmaz anne diyor. Değil mi oğlum? Evet arkadaşlar. Makarnadan sıvıda. Kırmızıyı gördü Berkay. Evet, kırmızı. Ve bundan yapmak istiyor arkadaşlar.
Anne.
Minel'cim Berkay'a da kırmızıdan versene.
Neden?
Minel, evet hadi kırmızı yapmak istiyor anneciğim. Canlı bir renk yapsın o da.
Kendisi.
Arkadaşlar Berkay'ın en sevdiği renk kırmızı, en sevdiği araba kırmızı araba Şimşek McQueen.
En sevdiği renk kırmızı değil.
Kırmızı Berkay'ın en sevdiği renk. Ne? Ben mi yanlış biliyorum acaba?
Evet ama Şimşek McQueen'de en sevdiği renk kırmızı, bu doğru ama normalde en sevdiği renk onun mavi.
Mavi mi?
Anne ben moru bak. Bunun ikisi kırmızı da oldu. Bu, bu e, sizi çeken e, sizi çeken Dilek Hanım. Anne bak bu ve, ve, ve Dilek Hanım beyaz oldu. Ben de içeride zaten babam pembe. Anne bak bunu.
Berkay bitti mi anne? Peki neden kapattın dükkanı? Aa, adam dükkanı kapattı gidiyor ya.
Bu kadar yeter mi mavi?
Yeter bence bunu. Sarıya geçebilirsin.
Yeter.
Ne oldu anneciğim?
Sarı yapacağım nereden bildin sen?
İçime doğdu belki de.
Sarı nasıl olacak çok merak ediyorum. Ben anladım.
Ben de çok merak ediyorum. Sarı göz alıcı olduğu için en güzeli o olacak sanki.
Ay, bir ressam. Bir ressam. Şu anda bunlar ne yaptıklarını bilmiyorlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Minelsu'nun kolyesi hazır. Bakabilir miyiz Minel'cim?
Elindekini ver bak. Annem. Ben yapacağım. Bener bu da zor geçiyor.
Evet.
Anne bak geçti.
Hayır, o yenmez oğlum. Çıkar onu ağzından. Hadi tanem.
Abi Bener şunu geçir.
Evet, şimdi Belinay geçiriyor kolyesini. Aslında bir iki tane yaptı.
Sonra şunu.
Bunu kardeşine yapıyor, Sevda Su'ya.
Sonra şunu.
Değil mi Belinay?
Sonra bunları.
Onu Sevda'ya mı yapıyorsun anneciğim?
Bener hadi bunları yap.
Eline batırmadan yap, tamam mı anneciğim?
Eline batırırsan biz çok üzülüyoruz değil mi anne?
Evet, Belinay çok dikkatli. Vay arkadaşlar, görüyor musunuz? Hepsini Belinay geçirdi. Bu kız çok becerikli, çok akıllı. Ve aktivite yapmaya bayılıyoruz. Değil mi Belinay? Bir bana bakar mısın? Arkadaşlar görüyorsunuz. Belinay üç buçuk yaşında ve iğneyle makarna geçiriyor.
Ablası da ona yardım ediyor. Nereye geçeceklerini söylüyor.
Evet.
Belinay bak şimdi. Şimdi bir tane beyaz geçireceğim. Bir tane beyaz.
Minel, kolyen çok güzel oldu ya. Bakabilir miyim? Harika görünüyor.
Belinay'ınkini de öyle yapmaya çalışacağız. Ama yani Belinay dur. Hayır o değil. O değil. Bak şu. Bu. Bak ondan sonra bu, tamam mı? Diziyorum ben, tamam mı?
Evet arkadaşlar. Belinay kendisi geçiriyor gördüğünüz gibi.
Belinay hayır. Bu değil. Bak şöyle git bakalım. Bu, buradan başla.
Minelsu.
Onları şey yapmaya başla.
Arkadaşlara ne önerirsin?
Bunları yani yapın. Eğlenceli.
Çok eğlendik değil mi yaparken?
Vallahi çok eğlenceli. Ya.
Minel'cim. Minelsu.
Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.